Sevgili seyirciler, gıdadaki hileler gün yüzüne çıktıkça herkesin aklında da ağzında da şu soru var. Bize neler yedirmişler? Haksız da bir soru değil aslında bu. Çünkü Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yayımlanan liste tam manasıyla kan dondurucu. Özellikle de et ve et ürünleri risk altında. Son olarak kıymadaki hileler gözler önüne serildi. Bakın o sahtekarlar dana kıymanın içine neler karıştırdı.
Bazıları da diğer kıymaların çok altında rakamdan bunun satışını sağlıyorlar.
Böyle hatalar toplumun gıda hakkına alay ediyorlar ve günaha giriyorlar diyelim. Ne diyelim topluma? Diyecek bir lafımız yok. Her şeyimiz bozuldu. Bu da bozuldu.
Dana kıyma adı altında satıyorlar ama içine dana etinden başka her şeyi katıyorlar. Tavuk sakatatı karıştırılan sahte kıymayı orijinal gibi görünsün diye bir de gıda boyasıyla boyuyorlar.
Tavuk taşlığı belli bir oranda hayvan yağı, kavram yağı veya işkemenin üstünde tabir edilen gömlek yağı, bunlarla çok az bir oranda et karıştırılıyor bunlar makinede. İki kere çekiliyor. O şekilde tezgahlarında insanlara sunuma hazırlıyorlar.
Valla tam anlamam ama şu belki.
Emin misiniz?
Değilim ama. <laughs>
O aslında tavuk taşlığından kıymaydı. İçine kırmızı biber ve gıda boyası katıldı ki kırmızı görünsün, tüketici kansın diye.
Demek ki böyle kanıyoruz ama.
Hangisi gerçek? Bence bu daha gerçek çünkü kırmızıdır. O yüzden.
Sağ taraftaki gerçekti.
Doğrudur. Evet.
Gerçek kıymaya göre bayağı bildiğiniz beyaz renkte.
Beyaz renkte, bunlara daha sonrasında belli bir oranda gıda boyaları bunlarla renklendirilmesi sağlanıyor. Ondan sonra normal bir kıymadan hiçbir farkı kalmıyor bunun.
Dana kıyma yerine taşlık yapıyorlar, rengi ve tadı anlaşılmasın diye de üzerine gıda boyası ve çeşit çeşit baharat katıyorlar. Tüketiciye ise dana kıyma diyerek satıyorlar.
Zannediyorum bu gerçek, daha kırmızı duruyor.
O aslında taşlık kıymaydı.
Yapma. İyi ki satın almıyorum şu an.
İlk bakışta pek renginden falan belli olmuyor ama şu büyük ihtimal şeydir. Eğer gıda boyası katılmazsa danadır. Gözle çok şey belli değil, seçemeyiz yani.
Sizin o seçtiğiniz aslında taşlıktandı. Sağ taraftaki gerçek.
Ha, buna ciğer falan katılmış, sakatat katılmış.
Sadece tavuk taşlığından.
Vatandaş nasıl bir seçecek işte?
Şu gerçeğe benziyor. Ama şu da olabilir, bilmiyorum yani. Karar veremedim. Ama aslına bakacak olursan ikisi de sahteye benziyor. <laughs>
Peki tüketici gıda teröristlerinin dana kıyma diye sattığı sakatatlarla karıştırılmış kıymayı nasıl ayırt edebilir?
Vatandaşın anlama şansı yoktur. Niye yoktur? Çünkü bazı gıda boyalarıyla bu etleri aynı tonda, aynı renkte, şekil görüntü olarak aynı hale getirip satışları gerçekleşiyor. Bunu sadece yemek içerisinde piştiği esnada bıraktığı renkten veya kalan miktardan anlayabilirler. Onun için en güzeli bilinen, mahallede tanınmış, Yıllarını vermiş kasap arkadaşlarımızın insanların tercih etmesini isteriz.
Zannediyorum bu gerçek, daha kırmızı duruyor.
O aslında taşlık kıymaydı.
Yapma. İyi ki satın almıyorum şu an.